Polis nerede lan? Heh.
Açılıyor kapı. <clears throat> Ama benim araba çok uzakta.
Arabayla gelmedin sen.
Arabayı mı almaya gidiyorsun? Beraber gideriz ya. Tek araba.
Keşke küçük bir araba.
<laughs> Ayda ben de koştura koştura gelirim diyeceğim ama gideyim arabamı bulayım bari.
Dur dur. Gerek yok, ben geçince sen de geliyorsun da alayım.
Ama canım hep koşturarak gideceğim, arabam kaldı arkada benim.
Olmuyormuş. Alalım hadi. Sen ilk önce buna binebilir misin herkesten ilk önce?
Bulurum ben şimdi arabamı, sen merak etme.
Ben giderim almaya.
Hayır hayır.
Yanında edeyim bari seni.
Et bari. Ay nereye gidiyorum? Arabamı nereye koymuştum ben?
Böyle edeceğim. <laughs>
Ya yapma bir daha.
Öyle.
Şunun altından geçsene sen. Aa, arabam yanımda.
Ana kim gitmiş şuna? <laughs> Anne ona kim?
Yes.
Tamam anne, yanlış ezdim.
Ama oyun oynamıyorsun sen.
<laughs> Kimse ya. Heh, geçtin adamı sır. Hadi ben gidelim.
Çekil. Çekil.
Sen çekil peynir ister misin benden? Hadi ben gider. Gel.
Biraz alakaya maydanoz. Ne alaka şimdi çeçil peyniri diyorsun?
<laughs> Öyle bir şey demiyorum. Solo gider. Oha.
Bence daha fazla gitmeyelim.
Ah! Gidemiyorum zaten. Ne minnoşlar. Kaydediliyor mu burası? Ya niye kaydedilmiyor burası beyler? Yok sür ya. Sür mü diyoruz biz sana? Topla para, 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 para. Para, para, para. Tamam.
Ne oldu?
You'll find a great dino fact just down there.
Hı. Şuracık.
Jurassic Park.
<laughs> Tamam.
Ne tamam?
Hareket ettiriyorum, çok güzel.
The most advanced amusement park in the entire world.
Oha! Yine mi iskeletleri anne?
Hayır, müzeye geldik.
Biz müzede şey bulmuştuk ya. Şarjım bitiyor.
Benim mi?
Hı?
Yavaş öyle şey yaparak çekme.
Just one drop of blood contains billions of strands of DNA, the building blocks of life.
Ay, gözüm de görmüyor.
100 million years ago, there were mosquitoes, just like today.
Ver takayım.
Sometimes after biting a dinosaur, the mosquito would land on the branch of a tree and become fossilized.
Taktım efendim. Oldu mu? Olmadı.
This is what we call amber.
Using
Güzel güzel.
Oldu mu anneciğim bu?
sophisticated techniques, Jurassic Park scientists extract the preserved blood from the mosquito.
Yeşil yanıyor hala. Hadi amcalar ya. Ah.
And now we can make a baby dinosaur.
Baby, baby diyor.
Baby yani.
Bebek dinozorlar.
Good day, sir. Perfect timing.
Name first creature they come in contact with.
Hadi gidelim gidelim.
Private attempting is it's not possible. It's one thing the history of evolution has taught us is that life
Ah, bu da bekliyordu.
Birbirlerine kaçmasın diye kavga ettiler, görmedin mi?
finds a way. What species is this?
It's a velociraptor.
Rap ya.
They're lethal at 8 months, and I do mean lethal. I've hunted most things that can hunt you, but the way these things move,
Ne oldu?
Anne!
50, 60 miles per hour if they ever got out in the open.
Hatırlamadın mı? Bu adamlar şimdi buraya geldi.
Ha.
Buluştular.
They remember.
Hatırladım. Yem. Yem. Dinozor yemi.
Dinozor geliyor.
Let's feed these overgrown lizards then.
Aa sen gelmeye çalıştın bak bizim karakter geldi. Evet.
Ekran bütünledi yine.
Anne sen biraz koyudun. Ten rengi. Ana ne olmuş burası? Aynı yer değil de buraya geçmemiz lazım anne.
Evet anneciğim ama demek ki bir şeyler var. Bir şeyler yapmamız lazım.
Topla bayağı para anne. Üste para toplanması lazım, görüyorsun değil mi? Gördüm ben.
Well, these cages aren't going to be big enough.
Daha buraya geldim.
You could barely fit a goat in.
Aa! Aa kamera edeceğim. Anne aynı yere. Üstteki para barı olsun.
Anneciğim para çok önemli değil. Yemi tamamlaması lazım. Parayla ne alacağız?
Burası lazım. Bizim su vardı ya, ne oldu mu?
Gelir.
Bunlar ileriki bölümlerde gelecek kesin. Silahım var benim. Piu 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 piu.
Ah, bana mı vuruyorsun sen?
Dur bakayım. Dinozor bayıltıcı da bu. Patlatıyorum senin için her yeri. İnşa edecek anne.
İnşa ettim ben. Bu ne?
That's better. Now we just add cat.
İnek buraya gelecek. Ana attı be.
Isn't that part of the paddock control panel?
Aldım. Anne dinozor var. Şurada.
Aa.
Geçmiş şuraya o zaman.
Hı hı.
Alamıyorum, orada kaldı. Ha yok oldu tamam. Sana sıktım. Bu ne?
Al onu. Takip et.
Ha, takip edecekmişiz. Heh, buldum. İneğimizi alacağız. Yedireceğiz. Ha.
Kare, üçgen, X.
Ben biliyorum anne.
Aferin sana.
Aracı ben sürecek kesin. Aa sen. Gel anne.
Come on, baby. Taking you for a meal. Sorta.
Come on baby. Are you lonely? Are you lonely? Are you lonely?
Yazık olacak yine.
Anne yiyecek mi bilmiyorum ki.
Yiyecek tabii. Sanki ata bindi.
Tamam.
Fresh beef, huh?
Anam. Üzgünüm hayvanım.
Those raptors eat better than I do.
Ya yiyecek oldu.
Aşağıda
Kaçaydı.
En sonunda toyduğumuzu hatırlıyor musun? Uyandı.
Aha düştü.
Oraya gitmemiz lazım.
Lo siento, I cannot go on.
Heh. Hayır, uçtuğu yere.
I have not endured such pain as this since I
İyi misin? Ne yapacağız anne?
Someone else must operate the crane. My injuries are too severe.
Dur anne dur. Çıkmam lazım benim buraya.
Hı.
Merdiveni açtım.
Aferin oğluma.
Anne. Ay anne! Çok zor.
Ezdin gene beni.
Döndür böyle.
İneği alacaksın ineği.
Heh. Döndürmesi çok zor bence.
Beni hadi
Sen ne yapıyorsun? Oyun oynuyorsun şu an.
Bunu alacağım.
Hop. Ana çok yazık olacak.
Ya.
Hadi görüşürüz. Ne oluyor lan diyor.
Geldiler.
What are they doing?
Ne dedi?
Feeding them.
I'm da doy.
Aha.
The essence of chaos.
Lan inek bana ne yapmış?
Kids!
We missed you. Adamı yedi.
These will be your transports for the afternoon.
Arabalarımız geldi.
The driver. No drivers. They're electric. They're run on this track in the middle of the roadway here. Spared no expense.
Welcome to Jurassic Park.
Bu ayırıyor.
Başlıyor şey.
Still not clear on chaos.
The shorthand is the butterfly. A butterfly can flap its wings and be king, and in Central Park you get rain instead of sunshine. Look at this. See? See? I'm right again. Nobody could have predicted that Dr. Grant would suddenly jump out of a moving vehicle.
Alan!
Yaralı dinozor.
Don't be scared. Come on, it's okay. She's sick.
I have to insist that we get moving.
You know, if it's all right, I'd like to stay with Dr. Harding and finish up with the trike.
Sure.
Yoruldum.
Seems to happen about every 6 weeks or so.
I have to see the dinosaurs dropping.
Baştan oynanıyor. Checkpoint oldu. Abla anne sen buraya gideceksin gel. Hı. Yuvarlak.
Let's see. Rats.
Hayvanın bu burası biliyor musun?
Is this West Indian lilac?
Yes. We know they're toxic, but the animals don't eat them.
You sure?
Pretty sure.
Evet. Ben takip edeceğim annemi.
Nereye? Anne çekilsene.
Mağaraya.
Siyah var bunda da. Ay üzgünüm. Buluyorum. Oy anam anamın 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 anamın. Ölmedi anne. Ay anne. Çok zor. Selamun ale. Ah.
There's no trace of lilac berries.
Anam annesine gir anam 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 anne. Anne yapma.
Hile attı beni.
Güzel dene.
Gelmiyor.
Dene dene. Durmadan bir şeye basman gerekiyor galiba. Yuvarlağa bassan da durmadan. Ver anne. Hayvana dökülecek o.
Hangi hayvan?
Anne bırak sen onu yere. Alacağım ben bunu. Hayvanı öldüreceğim ben bunu.
Ha, gergedan. Ben alamıyorum ama.
Yaklaştıracağım bana doğru. Tamam sen ver. Gergedan diyor ya. Kedi sarısı mıydı neydi işte.
All right, so she's suffering from melia toxicity.
Ay Tulam'ın yerinde savuş.
Hey, did that taste nice, Sarah? Oh, if you ever meet my daughter, don't tell her I named a 6-ton dinosaur after her. Whoa. Yeah.
Onun burası galiba.
Evet.